Ben Mersin'den katılıyorum. Erbal Eğitim Kurumları kurucusu, idarecisi, öğretmeni ve birçok şeyim. Şöyle diyebilirim ki Instagram'da çok uzun süre araştırma yaptım. Birçok eğitime katıldım. Hipnozla ilgili çok derinlikli, çok detaycı ve gerçekten hakkıyla işini yapan ehli insanlardan almak istiyordum. Hüseyin Bey'le karşılaştık tefafuken. Telefonda görüştüğümüzde ben kalbini hissettim. Bu işi bir bedel karşılığında yapmak istemediğini ve gerçekte insanlara faydalı olmak istediğini, içindeki taşan bilgiyi insanlarla paylaşmak istediğini çok yakinen hissettim ve gözlemledim. Bundan dolayı insanlara kendi hayatını idame ettirmek için değil de insanların hayatına anlam kazandırmak için bu işi yapmak detayını ender yapan hocalardan bir tanesidir demek istiyorum. Ve ben çok şanslı olduğumu hissediyorum. Şöyle diyebilirim, buradaki diğer arkadaşlarımın da söylediği gibi bir aile olduk ve Ramazan gününde kim akşam iftarını açar açmaz, burada Mersin'de 7.50'de ezan okunuyor ve ben akşam 7'ye kadar çalışıyorum. Yemeğimi hazırlıyorum, 10 dakika suyumu içiyorum ve koşarak geliyorum. Ve gece saat 1'lere 2'lere kadar telefona bağlı kalıyoruz. Bu şekilde aile bireylerimiz bile bizi her akşam 5 gün 6 saat iftardan sonra kendisine bağlı kalması çok çok zor olur diye düşünüyorum. Bunu sağlayabilen değerli, güzel kalpli insan. Ben çok teşekkür ediyorum. Hipnoz, ben uyumak diyebilirdim ama aslında uyanmakmış. Ben uyandığımı hissediyorum şu an. Hüseyin Hocam, değerli hocam, emeklerin için Allah razı olsun. Bize çok şey kattınız. Eylem Hanım, güler yüzünüz, sıcaklığınız, saatlerce oradan bize destek oluşunuz, motivasyonunuz için teşekkür ederim. Yine çok değerli Ahmet Bey, iyi ki varsınız. Her anlamda şakalarınız, esprileriniz ve daha önceki kursiyerlerle olan ailem diye sıcak, yakın, samimi ilişkilerinizde iyi ki varsınız. Allah yolunuzu açık etsin. Bundan sonra kabul ederseniz sizinle yol arkadaşlığı etmek isterim ben kendi adıma. Ve çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Herkese de şiddetle tavsiye ediyorum. İlla ki hipnoz eğitim alacaklarsa Hüseyin Bey ve hiç kimse indirim yapmadılar ve kimse zorla söylettirmiyor. <laughs>